Selam, herkese yeniden merhaba. Bu bir e, video öncesi minik açıklama videosu. E, ben şimdi biliyorsunuz bir önceki videodan da eski videoları, İstanbul'dayken çektiğim videoları düzenliyorum ve ilk etapta onları bir stoktan eritip paylaşacağım sizinle. Şimdi düzenlerken bir şey fark ettim ki e, bir sürü videoya başlamışım ama sonu gelmemiş. Böyle evdeyken çekmişim arkadaşlarımın yanına giderken falan. E, oradayken de belki bir iki sahne <laughs> çekmişim. Ama sonrası yok. Yani ne onlarla vakit geçirirken başka bir şey çekmişim, ne de eve döndükten sonra kapanış falan yapmışım. Hiç yok. Ama onlarla olan o kısımları da e, tamamıyla çöpe atmak istemiyorum. Yani videoya yazık etmek istemiyorum. Ama öyle havada da kalıyor. O yüzden dedim ki böyle bir giriş kısmı yapayım. E, bu bir İstanbul'da <laughs> çektiğim parça parça videolardan oluşan video olacak. Bunu da size böyle söyleyeyim istedim. O yüzden e, çok da bir şey beklemeyin. Kafanızda karışmasın izlerken. Ne izledim şimdi, ne oldu? Başladık ama sonu gelmedi falan demeyin. E, böyle parça parça videolardan oluşacak bu video. Bu arada e, videoların da öyle kalmasının sebebi birincisi hala alışkan, alışkın değilim. E, yapamıyorum böyle video çekme şeyini dışarıdayken özellikle. İkincisi mesela Elif yokken çekemiyorum. Elif varken çekiyorum. Çünkü o sürekli çıkarıyor kamerayı. O kamerayı çıkarınca benim de aklıma geliyor. Ee, bir diğer sebep de yani o sırada arkadaşlarımla vakit <laughs> geçirmeyi tercih ediyorum kamerayı çıkartmak yerine. Ee, o bana daha anlamlı geliyor. O yüzden kamera hep bir çantada kalıyor. Kafama şöyle GoPro falan yerleştireyim en iyisi. Sonra oradan <laughs> alır alır editlerim. Neyse, e, böyle. İyi seyirler. Umarım severek izlersiniz. Selam, tekrar başka bir günden yeniden merhaba. En son sizi Kadıköy'de kızlarla yemek yerken bıraktım galiba. Evet, ondan sonra çekemedim sanırım bir şey. Ee, kızlarla sushi yedik. Elif'in meşhur sushicisi. Hatta orada bir vlog çekmişti. Unutmazsam bir yerlere eklerim onu da. Ee, ondan sonra biraz böyle dolandık falan yani aslında çok da çekecek bir şey olmadı. Ee, ondan sonrasında da bu video kaldı. Sonra şimdi hazırlanıyordum.
Simay'la buluşacağız. Ee, dedim ki neden bugün de çekmiyorum? Zaten Simay'la da çekmek istiyordum. Hatta Simay bir yorum yazmış. Onu da yeni gördüm. Ee, bir videonu, bir vlogunuzda yer almak istiyorum efendim falan diye. Sonra düşündüm, dedim ki bu en son yarım bıraktığım videodaki günde buluşmaya Simay da gelecekti aslında ama işle ilgili bir e, aksilik olduğu için, bir yere gitmesi gerektiği için o katılamamıştı bize. E, o zaman dedim bu videoya onunla olan bir şey daha ekleyeyim. O da bizimleymiş gibi olsun falan filan. İşte böyle bir şeyler. Şimdi oturdum, hazırlanıyorum. Aslında biraz da geç kaldım. Acilen çıkmam gerekiyor. Ee, ama hazırlanırken dedim ki bu vlogların <laughs> şanındanmış. Makyaj yapmak gerekiyormuş. Hayır hayır, e, makyaj yapmayacağım tabii ki. Ama böyle şimdi burada hazırlanırken konuşayım istedim. Makyajımı yapayım. Ondan sonra da çantamı hazırlarız. Çantamı göstermek istiyorum size. Ama önce makyajı yapayım. Ondan sonra görüşelim yine. Yanıma bunları alacağım ama <laughs> gerçekten öylesine. Sadece şuna Simay'dan e, mürekkep çekeceğim. Onun için alıyorum yani kalem. Yoksa yanıma kalem alacağım bir buluşma asla değil. Şu masanın da üstünü birazcık toplamam lazım. Tamam. Şimdi sıra geldi size çantamı göstermeye. Ta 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 tam. Şöyle. Bu çanta son <laughs> günlerde böyle dolaba gidip açıp açıp baktığım bir çanta. Bayılıyorum. Gerçekten aşık olmuş olabilirim. Renkleri, modeli, her şeyle çok güzel. Bunu ben yengeme ördürdüm. Sağ olsun. İki günde falan ördü sanırım. Ee, sonrasında da annem böyle, bir saniye. Hı. Asla gösteremedim. Sonrasında da annem böyle içine cepli mepli bir astar yaptı. Şahane oldu ama henüz hiç takmadım. Bugün yani sırf şunu takabilmek için kot elbisemi giydim. Bir an önce artık bunu kullanmak istiyorum. Şimdi bir içini doldurayım bakalım. Şey mi yapsam acaba? Şu Latife Tekinler'den birini okusam. Ee, ve Storytel'de varsa onu da dinlesem. Bence çok mantıklı. Hemen bakıyorum.
Storytel'e o kadar çok para <laughs> veriyorum ki kullanmadığım için çok koyuyor şu anda. Latife Tekin. Hmm. Hmm, Ormanda ölüm yokmuş var. Zamansız varsa önce o olabilir mesela. Yokmuş. Bir daha bakalım. Tamam, o zaman nerede kaldı? Hı. Ormanda ölüm yokmuş. Bu kitap evde de var büyük ihtimalle ya. Şunu indirmeyi nereden yapıyorduk ya? Dinle deyip mi yapıyoruz? Hop. Çevrim dışı dinleyebilmek için indiriyorduk. O nasıl oluyordu ya? Örnek dinle diyor. Ben iptal mi ettim acaba? Hemen bakıp geliyorum. Gözüm iyice gitmiş. Şuradaki şu oku göremez mi bir insan? Ee, zaten Wi-Fi bağlı. Bir daha dene. Hı. Tamam. Şimdi bunu indirsin. Hmm. O zaman kitabı yanıma almam gerek var mı? Alayım ya. Takip ederim. Koptuğum zamanlarda takip ediyorum ben. Kısaca size <laughs> ondan da bahsedeyim mi? Daha önceden büyük ihtimal birçok yerde bahsetmişimdir. Ama olsun, yine bahsedebilirim. Ben sesli kitabı e, Storytel'i özellikle çok fazla kullanıyorum. Bu arada asla reklam falan değil tabii ki de. E, ama şöyle, sadece yani kulağıma takıp onu dinleyerek asla odaklanamıyorum. Hele ki kitabın ilk başında. E, ilk başta böyle bir başlıyorum. Başladığımda kitap elimde oluyor. Büyük ihtimalle yani böyle hızını falan arttırıp başlıyorum. E, seslendirme hızını. Hızlandırıp başlıyorum yani. Bir yandan da kitaptan takip ediyorum. Ama sonra ben o kitabın içine girince, o e, ortama alışınca, karakterlere falan, olaylara da e, atıyorum yemek yaparken, evde iş yaparken, yolda yürürken, bir yere giderken falan da bakmadan da dinleyebiliyorum. Böylece hem okuma hızım da artıyor hem de e, daha keyif alarak okuyorum, kopmuyorum. Çünkü e, odaklanma problemi yaşadığım zamanlar çok oluyor. Bu da sosyal medyadan dolayı, özellikle telefondan dolayı. Yanımda öyle bir uyaran olduğu zaman e, sürekli kopabiliyorum kitaptan. Ama dinlediğimde ve bir yandan takip ettiğimde o kopmayı yaşamıyorum. O yüzden e, daha iyi oluyor. Böyle.
Bu bilgilendirmeyi de <laughs> yaptıktan sonra çantam hazır gibi bir şey. Ama şimdi bir saniye. Çok güzel olmadı mı ama ya? Ben çok sevdim. Tam bir yaz çantası. Bayağı da bir şey aldı. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Suskunlara başlamıştım geçenlerde gösterdiğimde. Hatta bu videonun en başında suskunlar <laughs> koydum büyük ihtimalle çantama. Ama şey olmadı. Ee, şunu yanıma alayım bu arada, unutmayayım. Ee, Suskunlar böyle dışarı çıkıp metroda okunabilecek falan bir kitap değil. Ben birkaç saat böyle evde ya da e, sakince bir yerde oturup ona odaklanarak bir girmem lazım o atmosfere. Yoksa gitmiyor dışarıdan. O yüzden şu anlık o burada kalsın. Ama Latife Tekin'i her türlü okurum zaten. Şimdi onunla başlayayım. Ondan sonra bunlara bakarız. Ve herhangi bir not alma ihtiyacına karşılık bu her zaman çantada olmalı. Hı, netledi sonunda. Buradaki Goyen'imle de aşk yaşıyorum. Tekrar teşekkür ederim canım Elif'im. Evet, çıkış yapıldı. Ay, gözümü çantamdan alamıyorum. Çok güzel oldu ya. Vallahi yengeme baskı kuracağım şimdi. Bunu <laughs> ördürüp ördürüp satmak istiyorum. Ee, belki ben de örmeyi öğrenirim. Bakalım, hadi gidiyoruz. Yine bir <laughs> ray kenarında Selin beklemesi. Bu videoda böyle oldu. Ne yapalım? Sürekli bir tren, metro, Marmaray bir şeyler bekliyorum. Metroya gelirken sesli kitabını dinlemeye başlayacaktım. Unuttum. <laughs> Kitap dinlemeyi, kitap okumayı unutuyorum ben ya. Ne olacak benim bu halim? Gerçekten e, bir yandan üzülüyorum. Bir yandan da hiçbir şey yapmıyorum. Hala yapmıyorum. Şimdi çıkartıp kulaklığımı telefondan açıp dinlemeye başlayacağım. Hadi bakalım. İnşallah olacak bu sefer. Başlandı arkadaşlar. Başlandı arkadaşlar. Herkes rahat bir nefes alabilir. Bütün e, videoda olma taleplerin yoğun istek üzerine videoya dahil oldu.
Kendimi zorla soktum.
<laughs> <laughs> Buluştuk biz sonunda Simay'la. Kaçıncı kahven?
İki.
Evet.
İki değil mi?
Yem iki iki. Ama yemek de yendi.
Evet. Ama yemekte kahve içmiyorum.
Bana bir şeyler getirmiş. Göstereyim. Gö- <laughs> Sonra bana yok mu Simay diye mesajlar gelebilir sana.
Başkasına yok.
<laughs> Bana bunlardan getirmiş.
Bu böyle bilinsin.
Şey yapacağım, birer döngü halinde. <laughs> Shopier'de hesap açıp satacağım. <laughs> Bunları böyle bütün olarak getirmiş bir de. İnanabiliyor musunuz? Birer döngü satılıyor bunlar Simay. Bunu tamamen böyle <laughs> hiçbir karşılık almadan bana veriyor musun? <laughs> Burada gerçekler konuşuluyor.
Aslında bana dolarla da dedi arkadaşlar, sizi kandırıyor hediye.
<laughs> Evet.
Kahve parası nasıl çıkıyor zannediyorsunuz? <laughs>
<laughs> Yoksa benimle buluşmazdı.
Tabii ki, tabii ki.
<laughs>
Yani görüşmelerimiz parayla artık, bedava yok.
Evet. Selam. Yine yeni bir vlogtan herkese merhaba. Yine hazırlandım ve dışarıya çıkıyorum. Artık İstanbul'daki son günlerim. Ee, bugün ne? Salı. Hı, evet, bugün salı ve pazar günü döneceğiz. O yüzden benim böyle bir görmediğim yerlere, gitmediğim yerlere görme, gitme, gezme telaşesi sardı. Ee, şimdi hazırlandım. Saat on iki falan sanırım. Ee, Sirkeci'ye geçeceğim direkt. Oradaki bu Yeni Zaman Kırtasiye'ye falan bir gitmek istiyorum. Sonra da oradan herhalde tramvayla böyle bir Karaköy'e geçerim. Orada oturup bir şeyler içerim. Ee, biraz da defterlerimle <laughs> ilgilenirim. Yanıma şey almayacağım. E, böyle kırtasiye malzemelerimi e, kendime yük etmeyeceğim demiştim bir vlogta. Ama bugün, bugün yine yaptım onu ya. Yine çantama bir şeyler <laughs> koydum. Olmadan olmuyor sanki ya. Bilmiyorum, yine büyük umutlarım var. Yapacağıma <laughs> inanıyorum. Ee, bakalım inşallah bu sefer siz de şahit olursunuz. Ee, çekebildiğim kadarını her zaman söylediğim gibi çekmeye <laughs> çalışacağım. Şimdi çıkıyorum. Dışarıda yine görüşürüz. Ya kaderim bu. Yine çöple çıkış yapıldı arkadaşlar. Hadi bakalım. Koca çantam yanımda. Gidiyoruz bakalım. Bu bir ilk olabilir arkadaşlar. Durağa geldim ve Marmaray geldi. Gidiyorum diye yapıyor herhalde bana bunu. Neyse, teşekkürler.
Şimdi şu Karaköy iskelesindeki İstanbul kitapçısıydı sanırım. Oraya gitmeyi düşündüm ama e, içerisinin çok kalabalık olduğunu düşünüyorum. Hatta görüyorum şu an. Bir gideyim bakayım nasılmış. Şimdi ben Karaköy iskelesindeki bu İstanbul kitapçısındayım. Dışarıdan baktığımda aslında çok kalabalık gözüküyordu ama değilmiş çok şükür. Yani dış kısmı içeriye göre biraz daha kalabalık tabii ki. Sigara ve açık hava etkeni <laughs> diyelim. Ee, cam kenarında çok güzel bir masada oturuyorum. Ve böyle boğazı görmek çok güzel. Trabzon'da e, full denizin içindeyiz. Yani denizi gören bir ev, sahile çok yakın bir yerdeyiz falan ama yani o denizin karşısında böyle bir e, kara olmadığı için <laughs> manzara tabii ki aynı olmuyor. Yani dünyanın hiçbir yerindeki manzara şu boğaz manzarasıyla eş değil, eşdeğer değil tabii ki.